Canavarın gelişine bakın. Bakın. Bak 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 bak, koyuna nasıl geliyor bak diye köpeklerin haberi yok. Dur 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 dur. Gel bakalım az daha. Neredesin? Bak. Bak. Nasıl geliyor bak. Şu an bekliyor. Bak. Allah'a büyüktü. Bak. Saldıracak. Şöyle az uzaklaştıralım. Köpekler hepsi aşağıda diye haberleri yok. Bekliyor orada bak. Bak, bak. Nasıl yattı bak. Dur. Bak umuyor bak. Bak şu an umuyor bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yavru ha! Yavru ha! Ah! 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 Ta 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 ah ah ah. Ah! Yavru ha! Hadi lan! Hadi oğlum hadi! Haydi lan.